Çok balm balm dedim ama sıkıyorsunuz elinize, fıçıt fıçıt hemen böyle sürüyorsunuz. Şu kısmını da göstereceğim bakın. Pili bitmeden ben bu videoyu bitirsem ne güzel olur. Bir araya getirdik. Aha. Ay ödüm koptu ya. Aa bitti. Pili bitti. Şimdi bastım. Tamam bastım. Bitti işte. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kasım ayında kullandığım, beğendiğim favorilerimden oluşan bir video hazırlamak istedim. Kasım ayını aslında bitirdik ama o arada birçok indirimlerde neler alınabilir tarzında videolar yapmıştık. Ve favorileri de Kasım'ın sonunda anlatmayı unutmuştuk. Şimdi hadi gelin Kasım ayında kullandığım, beğendiğim cilt bakım ürünleri ve makyaj ürünlerinden bahsedelim. Hazırsanız hemen videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bildirim gelmiş olacak. Hadi gelin favorilerden bahsetmeye başlayalım. Bir sürü cilt bakım ürününden bahsedeceğim size. Hemen onlarla başlayacağım. Sonrasında renkli kozmetikten de bazı ürünler var söyleyeceğim. Hala denediklerim de var. Çok ürün var bu ara. Bir sürü yeni ürün çıktı piyasaya. Hepsini böyle heyecanla kullanıyorum ben de. Son dönemde kullandığım, neredeyse bitirdiğim ve ürünlerini çok beğendiğim vanhalla markasından bahsedeceğim. Bu arada kesinlikle video sponsorlu değil. Her videonun başında söylüyorum ama bazen de unutuyorum. Aşağıya açıklamayı zaten yazıyorum. Video sponsorlu değil, tamamen kendim deneyimlerimle, ürünler hakkındaki kendime göre fikirlerimle sizlere anlatıyorum. Zaten senelerdir de içeriklerde biliyorsunuz. Vanhalla markası Kore markalarından bir tanesi. Son dönemde ürünlerini kullandığım markalardan oldu. Şu anda da böyle şişelerin ikisinin de dibine geldim. İki tane serumu var sizlere söyleyeceğim. Bir tanesi Blemish Care adındaki, içerisinde yüzde üç traneksamik asit bulunan ve aynı zamanda bunun içerisinde alfa arbutin ve glutatyon da var. Tamamen böyle kompleks bir leke odaklı olan serumu. Daha jel yapıda, daha yoğun birazdan söyleyeceğim diğer seruma göre. Şöyle bitti gibi oldu. Daha jel dediysem de yine de akışkan bir yapısı var. Kesinlikle yağlı değil. Bunlar su bazlı ürünler zaten. Cildinize çok kolay uygulanıp çok hızlı bir şekilde emilen ürünlerden. Ambalajlarını da çok beğendim. Çok dayanıklı ambalajları var. Aynı zamanda şu üst kısmını çevirerek vidalı olduğu için açabiliyorsunuz da sonrasında dibinde kalanları da kullanabilmek adına benim gibi. Ama pompalı ambalaj olmaları da oldukça avantajlı olmuş. Kapaklarını kapattığınızda tık diye böyle sağlam bir şekilde de kapanıyor. Seyahat vesaire için de taşıması da oldukça pratik olmuş bence. Ben çok beğendim yapısını. Özellikle leke odaklı serum arayanlar varsa traneksamik asit, alfa arbutin, glutatyon zaten tamamen leke odaklı içerikler. Bunlarla rutinlerinize dahil ederek lekelerinizi baskılamak yönünde, lekelerinizin tonunu birazcık daha yumuşatmak adına kullanılabilecek içerikler. Ben sabah rutinlerimde kullanıyorum. Özellikle C vitamini ile de kullanıyorum. Saf C vitamini kullanıyorsanız araya birazcık böyle on beş dakika kadar bir vakit vererek kullanabilirsiniz.
Soyucu asit değil, traneksamik asit. O yüzden herhangi bir içerikle de rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler olduğunu söyleyebilirim. Sabahları niasinamidle birlikte, C vitamini ile birlikte rahatlıkla kullanıyorum. Bundan çok memnun kaldım. Hemen diğer mavi renkli olan ambalaja geçiyorum. Paketleme aynı şekilde ama bunun yapısı bakın şöyle içerisinde de çok az kaldı. Daha su gibi. Daha akışkan. <laughs> Hatta damladı bile. Bu daha su gibi, içerisinde yüzde on beş niasinamid bulunuyor bunun. Eğer ki cildiniz niasinamidle anlaşabiliyorsa, özellikle karmadan yağlıya ciltler niasinamidle daha çok anlaşabiliyor. Hem sebumu dengeleme bakımından, yani cildin o fazla yağ salınımını dengeleme adına, hem de içerisinde pantenol olduğu için ve içerisindeki etil askorbik asit türev formda ve nazik ama aynı zamanda etkili yapıda olan bir C vitamini türü olduğu için yine leke odaklı bir serum olarak da kullanılabilir. Ben nasıl kullanıyorum? Çok daha akışkan yapıda olduğu için önce bu serumu uygulayıp arkasından traneksamik asit alfa arbutin içerikli olan diğer serumu sabah rutinlerimde ikisini birlikte kullanıyorum. Bu şekilde uyguladım. C vitamini ekstradan kullanmadım. Bunun içerisinde yine etil askorbik asit formunda C vitamini olduğu için böyle bir leke odaklı bakım uyguladım. Ardından da tabii ki nemlendirici kremim ve güneş kremimle sabah rutinlerimi tamamlamış oldum. Oldukça beğendim. Nazik içerikleriyle, nazik bileşenleriyle, uyguladığımda ciltte silgi gibi soyulma yapmamasıyla Vanhalla markasının ürünlerini, paketlemelerini de çok beğendiğim için tavsiye edebilirim. Eğer ki leke odaklı serum arayışındaysanız aklınızda bulunsun. O serumların sonuna geldim. Başka bir serumun da yarının altına indim. Hamel markasının bu serumunu sizlerle daha önce paylaşmıştım. P D R N Bottle Ceramic Serum olarak geçiyor. İçerisinde P D R N, son dönemin popüler içeriği olan, diğer adıyla somon D N A, sodyum D N A olarak söylenen bu içerisindeki içerik e, iyi yaş alma yönünde cildi desteklemek adına formüle edilmiş. Bunun içerisinde bulunan peptit aynı zamanda mimik çizgiler üzerinde çalışarak o mimik çizgilerin olduğu bölgelerde birazcık daha hareketi bloke etmek adına çalışan içeriklerden, peptitlerden olduğunu söyleyebilirim. Sinyal peptitlerinden ve bu peptit bileşeni ve P D R N bileşeni içerisinde birlikte kullanıldığı için, seramit kompleksi de içerisinde bulunduğu için cilt tarafından çok kolay kabul edilen, uygulanan harika bir serum. Bal özü ve zerdeçal özü de bulunuyor. Sarı rengi de sanırım buradan geliyor. Ben dokusunu uygulamayı çok beğendim. Sabah akşam kullanabilirsiniz bu arada. İçerisinde retinol bulunmuyor. Ama bu içerikleri yine retinoid rutinlerinize de dahil edebilirsiniz. Akşamları eğer ki retinol kullanıyorsanız, retinal kullanıyorsanız P D R N serumu olarak bunu da yine hem peptit hem P D R N içerdiği için retinoid rutinlerinize de dahil edebilirsiniz. Bir tek içerisinde peptitler bulunduğu için soyucu asitlerinizin olduğu rutinlerde kullanmayın. Çünkü nazik içerikler peptitler ve soyucu asitler cilt pH'ını aşağı çektiği için onlarla aynı rutinde peptitleri kullanmamak gerekiyor. Peptitlerin çalışmasına engel olmasın diye. Yoksa cildinizde herhangi bir şey olacağı için değil. Bundan verim alamazsınız. Yazık olur, heba olur ürün. O yüzden asitleri kullandığınız akşamda kullanmayın ama diğer akşamlarda uygulayabilirsiniz. Zaten asitleri haftada bir ya da iki akşam kullandığınızı düşünürsek Bunu da o akşam değil mesela onu sabahında kullanmış olursunuz. Bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Peptit içerikli ürünler sürekli kullanımda ciltte etkilerini daha iyi gösteriyorlar. O yüzden bu tür özellikle çizgiler üzerinde çalışmak üzere formüle edilmiş peptitli olan ürünleri böyle her gün rutinlerinize ister sabah ister akşam olacak şekilde dahil ederseniz daha hızlı verim alma ihtimaliniz de olabilir. Aynı markanın kremini de birlikte kullandığım için onu da peşinden söyleyeceğim. Kremi de aynı şekilde içeriklerinde hem P D R N hem de aynı zamanda aynı peptitler bunda da var. Kreminin yapısını, dokusunu da çok beğendim ben. Yoğun bir krem. Böyle elinize aldığınızda bayağı hani böyle bu benim cildimi yoğun ve yağlı mı yapacak acaba diyorsunuz ama hiç alakası yok. Böyle puding gibi sürdüğünüz zaman hiç yağlı bir dokusu yok. Kaymak gibi yapıyor cildinizi ve böyle cildin yüzeyini öyle güzel kaplıyor ki sabaha kadar cildinizin o nem kaybını engellemiş oluyor. Eğer ki hani böyle olgun ciltlerde nem eksiği çok daha fazla olduğu için bu böyle nemlendirme yoğun da yapmak istiyorsanız serumunun ardından bunu kullanmanızı ben öneririm. Cildinize böyle sürdüğünüz zaman hem böyle o yumuşaklığı, yoğunluğu hissediyorsunuz ciltte hem de yağlı yağlı da bir dokusu yok. Çok güzel nemlendiren ve peptitler ve P D R N bakımından da iyi yaş alma yönünde destekleyen bir ürün. Tavsiye edebilirim. Biraz yüksek fiyatlı ürünlerden ama ilgilenenler bu kategoride ürün arıyorum diyenler için alternatif olarak Hamel'in bu serumundan ve kreminden de bahsetmek istedim. Geçiyorum başka bir ürüne, başka bir favoriye. Yine leke odaklı ürünler ve iyi yaş alma yönünde ürünler benim açıkçası favorilerim oluyor. Cilt bakım ürünü olarak da Kernel markasının size daha önce de söylediğim bu ürününün içerisinde hem alfa arbutin var hem bunda glutatyon da bulunuyor. Aynı zamanda içerisinde marin kolajen yani deniz kolajeni de bulunuyor. Cildin nemlendirme etkisini de beğendim ama böyle kuru ciltlere çok ideal bir nemlendirme değil. E, yeterli gelmeyebilir belki kuru ciltlere. Fakat benim cildimde çok da işlevseldi. Bunun hem nemlendirmesi hem de leke odaklı olması. Şöyle bir yapısı var. Yani biraz beklediğimde akıyor bakın. Hani böyle çok yoğun, çok sürdüğünüz zaman cildinizi böyle kaplayacak az önce söylediğim gibi bir ürün değil. Daha ince yapılı. O yüzden de bu böyle hani makyaj altında falan da güzel bir nemlendirme sağlıyor bana. Ben bunu sabah rutinlerinde kullanıyorum. Az önce söylediğim serumların arkasından bunu da nemlendirici krem olarak kullanıyorum. Serumları kullanmanıza gerek yok. İstemiyorsanız sadece direkt bunu da kullanabilirsiniz. İçerisinde yüzde iki oranında alfa arbutinden başka yüzde sıfır nokta on beş glutatyon bulunduğu belirtilmiş üzerinde. Yapısını, dokusunu ben çok beğendim. Hani tam böyle karma yağlı, karmadan yağlıya cildime çok iyi gelen bir böyle bütünleşen, cildime sürdüğümde hani hiç ağırlık yaratmayan güzel bir nemlendirici de oldu. Hem nemlendirsin hem de leke odaklı içeriklere de sahip olsun diyorsanız, hani böyle sadece bir tek başına bir nemlendirici krem değil ama içerikleri bakımından da böyle leke odaklı içeriklerle formüle edilmiş bir nemlendiriciyle tek başına bir uygulama yapayım, üzerine de güneş kremini yapıştırayım diyorsanız buna bakabilirsiniz. Ben gerçekten beğendim. Kernel markasının Derma Alpha Arbutin Glutathione Whitening Cream olarak geçiyor.
Bu arada day and night demiş, hem gündüz hem gece de kullanabilirsiniz. İlla sabah kullanmanıza gerek yok. Sabah ya da akşam rutinlerinizde rahatlıkla uygulayabileceğiniz güzel bir leke odaklı nemlendirici olmuş. Geçiyorum başka bir ürüne. Bu da yine Vanhalla markasından ve bitirdiğim bir ürün. Yani bir kullanımlık falan kaldı içinde, böyle dibine artık sıkacağım. E, bu cleansing balmı, yani yüz temizleme balmı. Eğer ki e, yüz temizlemede çift aşama temizlik yapıyorsanız benim gibi akşam rutinlerinizde sadece makyajı değil bakın, güneş kremini özellikle arındırmak adına yağ bazlı temizleyici kullanmak istiyorum ve ben balm yapıda olan ürünleri daha fazla rahatlıkla kullanıyorum diyorsanız ya da benim gibi likit yapıda olan ürünleri seviyorsanız ama balm yapıda olan ürünler kalın geliyor ya, bunlarla da hani böyle yüzüme sürdüğümde o böyle vıcık vıcık yapıdan çok hoşlanmıyorum diyorsanız size balm yapıda ürünleri sevdirecek bir balm yapıda temizleyici diyeyim. E, çok balm balm dedim ama Cleansing Balm olarak geçiyor. Perfect Deep adındaki bu ürün içerisinde P H A bulunuyor. Yani cildi arındıracak en nazik asit türü P H A'lerden bulunuyor ve bunun dışında içerisinde seramit kompleksi var. beş farklı seramit var bunda. O yüzden cildinizi de hani yormayan, cildinizde böyle uygularken yapısıyla böyle balm sürüyormuş gibi hissettirmeyen, dayanıklı maskaraları da çok güzel çözen, güneş kremi de cildinizden arındırmaya destek olan, kesinlikle cildimde kullandığım dönemde sivilce çıkmayan harika bir balm ürünmüş. Vanhalla markasının yüz mililitrelik böyle tüpte bir ürünü. Tüpte olmasından dolayı da kolay. Böyle hani kavanoza parmak daldır, spatula ile uğraş derdi de yok. Sıkıyorsunuz elinize, fıçıt fıçıt hemen böyle sürüyorsunuz. Yani bütün her şeyi cildinizden söküp atıyor. Ben öncesinde göz makyajımı temizlemek için misel su kullanıyorum. Misel suyla göz makyajımı temizlediğim halde ardından bunu da kullandığımda yine gözümün etrafı panda göz oluyor. Düşünün. Hani misel su o kadar fazla temizlemiyor aslında cildimizi. Bunlar kesinlikle her şeyi arındırmak için çok daha işlevsel. Gözeneklerdeki bütün o kiri, e, ve onun dışında güneş kremini, yağı, her şeyi arındırıp ondan sonrasında bir de ardından, e, böyle bir temizleyici jelle veya köpükle yıkadığınızda cildinizi, akşam ürünlerinizi, akşam bakım ürünlerinizi çok daha iyi çekecek durumda hazır olmuş oluyor. Tekrar tekrar da alırım. Eğer ki düşünüyorsanız böyle bir balm türünde ürün, sizlere de bahsetmek istedim. Benim için ayın favorisiydi. Zaten dibine kadar da geldim ve bitirdim. Vanhalla'nın Cleansing Balm adlı ürünüydü bu da. Bu ayın favorilerinden bir tanesi de bir şampuandan bahsedeceğim. Aslında standart bir şampuan. L'Oreal Elsev'in şampuanlarından biri. Bunu ilk kez kullandım. Hydra Hyaluronic Pure adındaki şampuanı. Üzerinde yağlanma karşıtı şampuan demiş. Ben ince telli saçlara sahibim ve daha önceki videolarda takip edenler de biliyorlar. Saçlarım çok çabuk yağlanmaya müsait yapıda. Yani ikinci günde bile hemen böyle yağlı yağlı hissediyorum diplerini ve yıkamam gerekiyor. O ilk yıkadığım günkü hissiyatı olmuyor. Bununla ben üç günü uzatabildim o süreyi yine. Benim barajım bu şekilde oluyor. Yani iki günü aşabiliyorsam iki günden sonrasında da o saç böyle günlük kullanımda beni rahatsız etmeyecek, ağır hissettirmeyecek yapıda oluyorsa kullandığım şampuan işe yarıyor demektir. O yüzden bu şampuanı Eğer ki böyle yağlanmaya meyilli olan benim gibi saç dipleriniz varsa tavsiye edebilirim. L'Oreal Elsev'in yağlanma karşıtı olan şampuanı bu. İçerisinde salisilik asit ve hyaluronik asit de var. Yani hyaluronik asit hem nem verirken salisilik asit de gözenekleri temizlemeye yarıyor. Böylece hani o fazla yağ birikimi, gözeneklerde olan, fazla birikmiş olan, mesela saçınızda eğer kuru şampuan vesaire kullanıyorsanız saç diplerinizde, gözeneklerde birikme yapıyorsa o zaman da kullanabileceğiniz güzel bir şampuan. Böyle yıkadıktan sonra da diplerini ferah ferah hissettiriyor. Onun için de beğendim. Yağlı saçlara, yağlanmaya meyilli olan saçlara önerebileceğim güzel bir şampuanmış. Zaten epeyce de kullandım. Bundan sonrasında alacağım ürünlerden bir tanesi oldu. Bu ayın favorisi, geliyorum renkli kozmetikteki ürünlerden bahsetmeye. Bir makyaj ürününden bahsedeceğim. Note Kozmetik'in bir fondöteni. Bugün de cildimde bunu kullandım ben. Invisible Perfection Foundation adındaki yok gibi, yani sürdüğünüzde fondöten uygulamamışsınız gibi hissiyatla sürebildiğiniz ürünlerden. Eğer ki serum yapıdaki fondötenleri kullanmaya alışkınsanız serum yapıdaki fondötenlere benziyor ama bununla birlikte onlardan da bir tık daha yoğun. Şöyle dokusunu size göstereceğim şimdi birazcık. Bakın öyle hemen akışkan değil yani. Birazcık daha yapısı yoğun ama yine de serum yapıdaki fondötenlere de benziyor. Çok akışkan değil. Uygulamada çok ince. Benim kullandığım rengi yüz otuz numaralı olanı ve diğer renkleri denemeden aldım, öyle söyleyeyim. Bunu sadece katalogdan rengine bakarak ben tercih ettim. yüz otuz numaralı olan Nude Bisque adındaki rengi. Eğer benim tenimdeyseniz ve sarı alt tonlu bir cilt alt tonunuz varsa bu renge bakabilirsiniz. Bu seri, yani bu Invisible fondötenlerin serisi genelde sarı alt tonlu çalışılmış. Nötrallere de uyabilir. Her renginde denemedim, bilmiyorum. Sadece bunu denedim. Yağlanma yapmıyor. Çok kurutmuyor cildi. Varla yok arası bir hissiyatla çok az bir miktarı, şu elimin üstüne sıktığım kadarı yüzünüze fırçayla çok rahat dağıtabiliyorsunuz. Üst üste artırılabilir bu arada kapatıcılığı. Kapatıcılık ne oranda derseniz azdan ortaya gidiyor. Gün içerisinde azalma, parçalanma yapmıyor. Ben zaten yüzümü çok fazla ellemiyorum gün içerisinde de. Makyajı sabah yapıp akşama kadar, yani bir sekiz on saat arasında bence rahatlıkla kullanabildiğiniz ürünlerden. Sabah dokuzda yaptığım makyajla akşam yediye kadar, sekize kadar yüzümde kaldığını da gözlemledim ben. Üzerine çok eğer ki böyle hani ihtiyaç halinde gün içerisinde belki biraz pudra geçmek gerekebilir ama böyle parlaklık yaratan da bir fondöten değil. Eğer ki karmadan yağlıya cildiniz varsa hafif benim gibi burun ve alın kenarlarından parlama olabilir. Yok gibi bir fondöten arıyorsanız ama aynı zamanda cildiniz de eşitlesin diyorsanız bir şans verilebilir bence. Note'un Invisible Perfection fondöteni benim için bu ayın favorilerindendi. Gelelim bir diğer renkli kozmetikten favoriye. Bu da bir far paleti. Revolution'ın far paletlerini, bu far paletlerini çok seviyorum. Her kullandığım favorim haline geliyor bir süre sonra. The Celestial Icon adındaki far paleti de ülkemize son dönemde gelen yenilerden bir tanesi. İçerisinde duochrome renkler olmasından dolayı ben çok beğendim. Şurada gördüğünüz iki tane renk duochrome ışıltılılardan.
Ve çok da güzel böyle göz kapağınızın üzerinde duruyor. Bunun incelemesini yapmıştık. Şöyle elimin şu kısmında göstereceğim. Bakın renkler böyle. Çok güzel ışıltıları var. Bunları özellikle böyle daha kalıcı olmasını istiyorsanız altına krem olarak buradaki baz gibi kullanılan ürünlerin üzerine uygularsanız, yapıştırırsanız daha çok kalıcı oluyorlar. İçerisindeki nude tonlar, nötral tonları da çok beğendim. Böyle tozutan farlar değiller. Göz kapağınızın üzerine çok kolay uygulanabilen farlar. Renk geçişlerini çok güzel düşünmüşler, tasarlamışlar. Soğuk tonlu ve aynı zamanda nötral böyle toprak tonlarına yakın renkleri de seviyorsanız ve ışıltıyla da makyajı patlatmak istiyorsanız düşünülebilecek güzel bir palet. İndirimde bence böyle yanar döner geçişli farları sevenler bunu kaçırmasınlar derim. Nude olan paletini de aldım. Onda sadece böyle e, mat farlardan oluşuyor. Nötral renklerden oluşuyor. Onu da incelemesini yaparız. Ama bu far paleti bence böyle efsane bir palet olmuş. Celestial Icon denilen bu paleti ışıltılı sevenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bu ayın iki tane de dudak kalemi favorisinden bahsedeceğim size. Golden Rose'un dudak kalemleri. iki yüz on iki numaralı olan renkle iki yüz yirmi üç numaralı olan renk şu anda en çok kullandığım dudak kalemleri içerisinde. Yine size daha önceki, yani daha önceki ay favorisinde bahsettiğim Show by Pastel'in bir dudak kalemi vardı. iki yüz beş numaralı, o da favorilerden. Sürekli böyle evire çevire bunları kullanıyorum. Hemen iki yüz on ikinin rengini göstereceğim. Böyle çok güzel soğuk bir tonu var. Ve her rujunuzla adapte edebilirsiniz bunu bence. Bu tarafa süreceğim. Öbür tarafta çünkü kremler falan var. Rengi göstermek için. Bakın böyle bir tonu var. Soğuk kahve tonunda bu. Her rujla bunu kullanabilirsiniz dağıtarak. iki yüz on iki böyle güzel bir kahve ama iki yüz yirmi üç de yine içerisinde daha sıcak tarafa bakan bir kahvelik bulunduran bir renk. Bakın iki yüz yirmi üç alttaki daha sıcak kahve, iki yüz on iki üstteki daha soğuk bir kahve. Kesinlikle bakın bunlar joker renkler. Kalıcılıkları da çok güzel. Bugün ben çerçeve olarak kullandım. Biraz da içeriye doğru dağıttım. Üzerine de yine son dönemin favorilerinden <laughs> Maybelline'in bu, e, hyaluronik asit içerikli olan serum yapıda olan rujlarından yüz altı numarayı kullandım ben. İkisi böyle karışınca da çok güzel oldu. Dışarı doğru biraz daha koyu, içeri doğru biraz daha açık uygulamalar yapmak istiyorsanız iki yüz on iki gerçekten efsane bir renk bence. E, o yüzden Golden Rose'un bu kalemleri kesinlikle favorilerden olduğunu söyleyebilirim. Bu ayın favorisi, bir diğer favorisi de parfümlerden gelecek. Aslında şu anda delist olan parfümlerden bir tanesi. Ben de bitirmek üzereyim. Siz de diyeceksiniz ki şimdi hep böyle bitmiş olan parfümleri gösteriyorsun bu bize. Ama bunu çok seviyorum. Geçen senelerde de, geçen zamanlarda da göstermiştim. E, erişemeyeceğim için de üzülüyorum. Gıdım gıdım kullanıyordum ama artık dedim ki yani bu mevsime de giden bir parfüm olduğu için kullan bitir bunu Aslı. Bu da Guerlain'ın La Petite Robe Noire serisindeki Intense olan parfümü. Böyle içerisinde Mor berry, böyle hani böğürtlen, karadut gibi olan, meyveler olan ama aynı zamanda da yoğun ve kalıcı. Bunu ne zaman sıksam böyle girdiğim ortamda konuştuğum kişiler ya çok güzel bir koku geliyor, parfümün de çok güzelmiş dediler. O yüzden de belirtmek istedim. İçerisinde böğürtlen, karadut kokuları gibi olan böyle parfümleri seviyorsanız erişebilirseniz bir bakın derim. Ya da hani böyle benzer parfümleri de olabiliyor bazı markalarda. Guerlain'ın La Petite Robe Noire Intense olan versiyonu. Benzer parfümlerde de bu isimle olarak bulabilirseniz bence güzel bir tercih olacaktır. Özellikle sonbahar ve kış ayları için ideal olacaktır. Girdiğiniz ortamda da böyle kokunuz yayıldıkça etraftan da beğeni alacak olan parfümlerden bir tanesi bence. Bir sürü favoriden bahsettiğim videonun sonuna geldim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Benim Kasım ayı içerisinde daha çok beğendiğim, kullandığım, elimin en çok gittiği ürünleri anlattım sizlere. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarak abone olursanız her hafta düzenli olarak yayınladığım videolardan bildirim de gelecek sizlere. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.